Efendim yeni bir katreyle huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz programımıza ve sohbetimize. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Alemlerin Rabbine sonsuz hamd ve senalar olsun. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama kainatın zerratı ve onların mürekkebatı adedince salatü selam olsun. Bugün muhabbet denizinden bir katreyle yine beraberiz. Kur'an'ın irşad ettiği tarzda sevdiklerimizi Allah için sevebilirsek, bunun ahirette karşılığı ne olacak? Bununla ilgili yazılmış olan bir dersi okuyoruz. Risale-i Nur'da otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfında muhabbet üzerine yazılmış etraflıca bir ders var. O dersin sonlarında Allah için sevmenin ahiretteki karşılığı bildiriliyor. Müjdeler suretinde dokuz işaretle ders veriliyor. Biz bu dersi aslında Kur'an-ı Hakîm'in ve ehadis-i şerifenin, yani hadis-i şeriflerin bir dersi olarak alıyoruz. Hem Kur'an-ı Hakîm'de açıkça ya da örtülü olarak hem de hadislerde Peygamber Efendimiz açıkça ve örtülü olarak cennette Allah için sevmenin karşılığını bildiriyorlar. Biz böylece aslında muhabbetin bir mükafatı olarak dünyada saadete, mutluluğa kavuşurken aynı zamanda öldükten sonra da bu Allah için sevmenin büyük bir mükafatını cennette kendimiz için hazırlanmış buluyoruz. Neyi seversek sevelim, Allah için sevebilirsek bunun mutlaka cennette bir karşılığı olacak. Cenab-ı Hak dünyada bunu peşin olarak ücretlendiriyor. Mesela sevgimizin bir karşılığı olarak bir lezzet, bir sürur, bir saadet yaşattırıyor, hissettiriyor. Ahirette, cennette burada geçici olarak tadılan o nimetleri ebedi olarak insana nasip ediyor, ihsan ediyor. Burada hangi nimet var ki kesilmiyor sonunda? Kesiliyor. Muvakkat çünkü geçici, fani. Bu alemde dolayısıyla bize verilenler burada kaldıkları için ebedi alemde bize kendilerini arattırıyorlar. O sebeple biz bu alemde Allah için sevmenin peşin ücretini almakla kalmıyoruz. Çünkü burası geçici. Ebedi olanı istiyoruz. Fıtratımızla, kalbimizdeki en büyük arzu olan beka arzusuyla ahirete yöneliyoruz. Cenab-ı Hak rahmetiyle ve merhametiyle cennette kendisi adına sevmeyi, kendisi için sevmeyi mükafatlandırıyor. Hem de ebedi bir şekilde. Bu Müjde o kadar büyük bir müjde ki insan artık sevdiklerini tam sevebilir ve kusursuz bir lezzet alarak sevebilir. Çünkü sevdiklerimizi eğer burada kaybedeceğimizi bilir ve bir daha kavuşamayacağımızı düşünürsek sevebilir miyiz? Sevemeyiz. Sevgimiz kesilir. Bu dünya hayatıyla sınırlı olarak seversek, evet bu dünyayla burada kalır ve kaybederiz. Halbuki Allah için sevebilirsek, baki adına ve onun hesabına sevebilirsek, bütün sevgilerimiz bakileşir, sonsuzlaşır ve sonsuz bir sevgili olarak yine sevdiklerimizi Allah'ın ihsanı olarak buluruz. Neyi seversek sevelim, tekrar ediyorum bakınız. Bu hususta bir sınırlama yok. Allah için sevmek şartıyla. Maddi, cismani, manevi neyi seviyorsak cennette bunlar ebedi, yani sonsuz olarak bize verilecek. Bu o kadar dediğim gibi büyük bir müjde ki insanın en büyük ihtiyacına aslında cevap verilmiş. Neden? İnsan kalbi yarılsa, içine manevi olarak bakılsa, maddi kalbi demiyorum, maddi kalbin içindeki manevi kalp yarılsa ve içine bakılsa bir ameliyatla ne görünür? Beka arzusu görünür. Sevdiklerimizi ebediyet tevehhümüyle severiz. Sonsuz olarak bizimle kalacaklarını düşünerek severiz. Yoksa sevemeyiz. İşte halbuki ölüm daima bizi sevdiklerimizden ayırıyor. Fakat imanımızla biz öldükten sonraki hayatı ışıklandırdığımız için, imanımız öldükten sonraki hayatımızı bize gösterdiği için biz rahatlıyoruz. Ve korkularımızdan, endişelerimizden kurtuluyoruz. Evet. Beşinci işaretteyiz. Kaldığımız yerden okumamıza devam edelim. Bu hülasadan sonra bir ders tekrarı, bir özet olarak söylediğimiz bu hakikatle inşallah okumamıza devam edelim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Dünyada el hubbu fillah hükmünce salih ahbaplara muhabbetin neticesi ahirette nedir? Dünyada Allah namına sevmenin, dostlarını, sevdiği arkadaşlarını Allah namına sevmenin ahiretteki karşılığı nedir? Bu cümle üzerine, yani salih ahbaplık üzerine, salahatından dolayı insanları dost edinme üzerine, salahat deyince neyi kastediyoruz?
Belki daha önceki sohbetimizi kaçıranlar olabilir. Şimdi bize yeni katılan kardeşlerimiz olabilir. Onlar için tekrar edelim. Salih ahbap gördüğümüzde, dinlediğimizde, görüştüğümüzde bize Allah'ı hatırlatan, ahireti hatırlatan, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ve onun sünnet-i seniyyesini hatırlatan ve Kur'an'ın ahkamını hatırlatan dostlardır. Kim bize Allah'ı hatırlatıyorsa, kim bize ahireti hatırlatıyorsa, kim bize Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve sünnetini hatırlatıyorsa, kim bize Kur'an'ın ahkamını hatırlatıyorsa, onlar gerçek dostlardır. Onlardan hiç ayrılmamamız lazım ve onlara olan dostluğumuzu geliştirmeye çalışmamız lazım. Çünkü onlar bizi Allah'a yakınlaştırırlar. Ve şu duamızın bir karşılığı olur bu dostlarımız. Allahümme erzukna hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk. Allah'ım bizi muhabbetinle rızıklandır ve bizi sana yaklaştıracak olan şeylerin muhabbetiyle rızıklandır. Allah'a yakınlaştıracak olan şeyleri istedik, onlar bizi Allah'a yakınlaştırsın diye. İşte Allah dünyada böyle sevgili dostlar ihsan ediyor. Onları burada bu şekilde sevmenin neticesi cennette ala sururin mütekabilin ile tabir edilen, yani Hicr suresinden gelen bir ayettir okuduğumuz, ala sururin mütekabilin, karşılıklı tahtlarda tabiri. Bu şekilde tarif ediliyor. Cennette böyle bir tablo, böyle bir levha tasvir ediliyor. Karşılıklı rahat oturdukları, dinlendikleri, ferahladıkları, oturunca kendilerine geldikleri tahtlarda kurulmuş, karşı karşıya kurulmuş cennet iskemlelerinde oturup hoş, şirin, güzel, tatlı bir surette dünya maceralarını ve kadim olan hatıratlarını birbirine nakledip eğlendirmeleri suretinde. Firaksız, safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği Kur'an'ın nassıyla sabittir. Evet, Hicr suresinde okuduğumuz bu ayette açıkça Kur'an haber veriyor, açıkça. Ala sururin mütekabilin, karşılıklı tahtlarda oturmuş. Ne demek? Bunlar ama cennet iskemleleri. Cennetin iskemlesi cennete göredir. İnsanın mesela bir saraya girdiği zaman kendi e, fakirhanesinde olan sandalyeden daha iyi bir sandalye göreceği ümidi vardır içinde. Evet, dünyada demek ki oturduğumuz bütün tahtlar cennetteki tahtlara, iskemlelere nispeten küçük birer kırık dökük Oturak gibidir yani. O derecede. Evet, cennetteki tahtları e, hayal bile edemeyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz müjdeliyor. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne insanın hayalinden geçmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş. Yani insanın içinden geçiremeyeceği güzellikler orada var. Cennetin iskemlesi de cennete göre yani. Evet, oralara oturmuş. Hani böyle çok seçkin bir davetli topluluğuyla, dostlarınızla beraber bir yerde toplandığınızda oturacağınız yerler bile özel olsun istersiniz. Size özel olsun istersiniz. Hatta isminizin yazılı olmasını istersiniz, değil mi? Yani insanda bu zevk vardır. Sizin adınıza, size özel hazırlanmış olan, sizin zevkinize göre, sizin ahvalinize göre, sizin vücudunuza göre, ergonomisi size göre yapılmış. Şimdi çok mesela cüsseli bir zatın şöyle küçücük bir sandalyeye sığmak zorunda olduğunu, oturmak zorunda olduğunu düşünün. Hiç rahat edemeyecek. Ya da biraz ufak tefek minyon bir adamın da kocaman bir tahta kaybolduğunu düşünün. Kişiye özel sandalye, onu, onunla birleşmiş, bütünleşmiş tahtlar. Yani baktığınız zaman var mı yok mu diye sizi hiç rahatsız etmeyecek. Yani onunla bütünleşmiş. Hani bazı eşyası vardır, vardır insanın, kendiyle bütünleşmiştir. Yani gözü yormaz. Evet, o derece mesela kendiyle bütünleşmiş eşya bulabilenlere çok zevk sahibi falan diyoruz ya. Cennet öyle. Herkes için zevkli hazırlanmış yani. Karşılıklı tahtlarda oturmuş. Burada karşılıklı ifadesinden şunu anlıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın derslerinde de vardır. Yan yana oturmaktan karşı karşıya oturmak daha hayırlıdır. Neden? Birbirinizle göz teması kurabilirsiniz diye. Yani birbirinize bakarak sohbet edin diye. Peygamber Efendimiz ashabıyla sohbet ederken biliyorsunuz onları karşısına alır öyle sohbet ederdi. Yani ve bu ala ala sururin mütekabilin e, tabirini hatırlatan bir sohbetti. Yani karşılıklı tahtlarda oturmuş sohbet ediyorlar. Evet, burada yerde oturdular belki ama orada cennetin en yüksek köşklerinde, en yüksek kasırlarında, saraylarında, en yüksek iskemlelerde, en parlak, en süslü, en zevkli iskemlelerde oturacaklar, tahtlarda oturacaklar. Evet, o şekilde. Peki, güzel, mekan güzel, oturduğunuz sandalye rahat. Ne yaparsınız? Dostlarınızla karşınızda ne yapıyorsunuz? Eski maceralarınızı konuşuyorsunuz. Eski hatıralarınızı canlandırıyorsunuz konuşarak yeniden. Hayalinizden geçirip sonra kelama çeviriyorsunuz, ifade ediyorsunuz ve ondan zevk alıyorsunuz. Kadim maceralarınızı birbirinize anlatmak dostlarınızla ne kadar büyük bir keyiftir, lezzettir. Tarif edilmez, ancak yaşanır.
Bazen görürüz mesela eski dostlar bir araya gelmiştir. Yan masada toplanmışlar, bir muhabbet kurmuşlar ama nasıl bir e, zevkli, keyifli sohbet yapıyorlar. Bazen imreniriz. Yani böyle dostlarımız olsa da biz de yaşlandığımızda böyle eski maceralarımızı konuşup meşru dairede keyif alabilsek, lezzet alabilsek deriz ya. Yani gençliğimizde çok demişizdir, bazı böyle yaşlılar toplanır, otururlar, sohbet ederler. Birbirlerine eski yaşadıklarını anlatırlar. Biz de dinlerken deriz ki biz de o yaşa gelip öyle dostlar bulsak. İşte cennet orasıdır. Eski hatıralarını birbirine nakledip eğlendirmeleri. İnsanda böyle acayip bir hal var. Böyle acayip bir lezzet var. Yani beraber yaşamışsınız. Aslında iki kişi aynı şeyi yaşamış. Defalarca anlatıp neydi o günler deyip eğlenmek, zevk almak Cenab-ı Hakk'ın insana bir ihsanıdır hakikaten. Ve bu dünya maceralarını ve kadim olan hatıratlarını, dünyada kalmış artık bir daha yaşaması mümkün olmayan hatıralarını birbirine nakledip eğlendirmeleri. Suretinde firaksız, safi bir muhabbet. Yani bir de şu var, bazen hayal ederiz. Mesela şimdi dünyada bu dar mekanda kısacık ve fani alemde bile bazen bakileştirmek isteriz ya, görüntülerini almışızdır mesela, ya fotoğraflamışızdır, ya eğer şimdi imkanlar geliştiği için kolayca yaptığımız için artık o kadar kadim de değil de videolar alınmıştır mesela. Hani video alınan ne kadardır? Ben en eskisi yaygın olanını söylüyorum, yani on sene. on sene öncesinde bu kadar çünkü e, vasıtalar yayılmamıştı yani fotoğraf ancak var. Bazen çıkarır albümlere bakarız ya mesela diyelim beraber dostlarımızla. E, bir dostumuz bize unuttuğumuz bir anın fotoğrafını gösterir ya mesela, nasıl ondan e, hüzünle bir keyif alırız yani o günler nasıl geçmiş diye bakarız ya bazen. Evet, bunlar bir eğlencedir meşru dairede. Onda bile bir lezzet var yani Cenab-ı Hak onu insana hissettiriyor. E cennette onların hakikisi yani tamamının, çünkü her taraftan fotoğrafı, filmi alınmış yani. Şimdi siz mesela yüzünüz makineye dönük olarak fotoğrafınız çekildiği için belki fotoğraf makinesinin arkasında sizin gördüklerinizi de tekrar görmek istemez misiniz? Siz bir yere bakarken fotoğrafınız çekilmiş ama nereye bakıyorsunuz onu hatırlayamıyorsunuz. Çok dikkatli bakmışsınız, fotoğrafla yakalanmışsınız, yani kayda alınmış ve size soruluyor nereye bakıyordun bu kadar dikkatli diye. Hatırlayamayacaksınız belki de. Bilmiyorum ki yani o an ne vardı acaba karşımda diye. Mesela bir çocuğun güldüğünü görürüz fotoğrafta. Ve sonra sorarız bu çocuk niye gülüyor diye. Karşısında kim vardı acaba onu güldüren diye. Tahmin ederiz ya annesi varmıştır, ya bir kardeşi varmıştır, ya bir arkadaşı varmıştır, ya babası varmıştır vesaire deriz ya. Evet.
Fotoğrafımız alınmış ama bizim nereye baktığımız yok, yok fotoğraflarda. Bize bakıyor fotoğraf makineleri. Fakat isteriz ki baktığımız yere de bakan fotoğraflar olsa. Evet, cennette işte tamamı bir film olarak. Her taraftan fotoğrafları alınmış, belki üst üste iç içe geçirilmiş, o alemi yeniden yaşattıracak. Üç boyutlu olarak belki de. Bilmiyorum, belki de cennet boyutları katılarak. Yani renkleriyle, kokularıyla, sesleriyle beraber tekrar yaşanabilir. Evet, işte onları karşılıklı birbirlerine anlatacaklar ve bu anlatmaktan firaksız, safi bir lezzet alacaklar. Çünkü orada safi bir muhabbet ve sohbet gerçekleşecek. Dünyadaki arızalar orada olmayacak. Kimi zaman çünkü tatsızlıklar da oluyor dünyada ahbaplarla, dostlarla. Fakat orada o tatsızlıklar görünmeyecek. Safi bir muhabbet ve sohbet. Çünkü buradan gidenler cennete hep arındırılarak gidecekler. Yani bir temizlik ameliyesinden geçerek gidecekler, temizlenecekler. Dolayısıyla sohbetlerimiz de temizlenecek. Şöyle bir şey olsa çünkü mesela bir sohbet sırasında kayda alınmış, tatsız bir takım konuşmalar da geçiyor. Sonra neyse tatlıya bağlanıyor. Öyle diyoruz ya, hadi şu işi bir tatlıya bağlayalım deyip sonra tekrar tatlıya bağlıyoruz ama kırıcı bir takım şeyler olabiliyor bazen de. İşte o kırıcı şeyler temizlenecek. Yani sizi üzecek öyle sözler ve görüntüler olmayacak anlattıklarınız içerisinde. Unutmuş olacaksınız yani. Evet, safi bir muhabbet ve sohbet suretinde ahbaplarıyla görüştüreceği Kur'an'ın nassıyla sabittir. Ne yani şimdi şurada ağız tadıyla bir kavga ettik, onu göremeyecek miyiz cennette? E tabi cilveleşmeler görünür de ama gerçekten insanı inciten bir kısım tartışmalar, tatsızlıklar herhalde insanı tekrar üzeceği için orada gösterilmeyecek ya da hatırlatılmayacak. Hafızalarımız temizlenecek ve bizi üzecek hiçbir şey bize hatırlatılmayacak. Ne kadar büyük bir lezzettir, ne kadar büyük bir nimettir cennet. Demek ki bizim bu cennet hayatıyla ilgili öğrendiğimiz hakikatler bizi o kadar çok ferahlandırıyor ki, yani ne kadar konuşsak tekrar o ferahlık hissi geliyor insana, değil mi? Cenneti konuşuyoruz ya, içimiz cennet gibi açılıyor. Evet, Cenab-ı Hak orayı bize kazandırsın. Kazanamayız. Orayı bize nasip etsin. Çünkü nasıl kazanacağız? Cennet kazanılmaz. Çünkü biz yarım yamalak zaten e, ve noksan imanımızla, amelimizle zaten cenneti tam olarak belki kazanamayız. Evet, Cenab-ı Hak imanımızı kuvvetlendirsin.
Ameli salihe bizi muvaffak etsin. Yani güzel şeyler yapmayı nasip etsin. Rızası dairesinde yaşatsın. Sonra o imtihanı geçmiş, Allah'ın rızasını kazanmış olarak cennete girmeyi bize nasip etsin. Kendi rızasıyla bizi cennetine alsın da orada ahbaplarımızla, dostlarımızla, sevdiğimiz insanlarla bizi ebediyen kavuşturup buluştursun. Mesela o zaman diyebiliriz yani cennette ya gidelim şu filanca tarihli bir sohbet vardı. Yani o tarihteki sohbetimizi beraber bir konuşalım, keyif alalım diye. Yani bazen gider o ahbabımızı belki cennette ziyaret ederiz. Düşündüğümüz an oradayız. Onunla sonra o dünya maceralarını birlikte konuşabiliriz. Bir de nuraniyet sırrıyla, yani e, hani cennette nuranileşeceğimiz için inşallah girdiğimizi ümit ederek söylüyorum. Nuranileşme olacağı için nur bir anda birden çok yerde tezahür edebilir. Belki bir ahbap bir anda pek çok ahbabıyla görüşebilir. Bir dost bir anda çok dostuyla görüşebilir. Onlar için artık zaman ve mekan kaydı yoktur. Aynı anda birden çok yerde, müteaddit yerlerde, müteaddit dostlarıyla görüşebilirler, sohbet edebilirler, dünya maceralarını birbirleriyle yeniden tahattur edebilirler. Yani hatırlayıp eğlenebilirler. Evet, biz burada beşinci işarette dostlarını Allah için sevmenin ahiretteki karşılığı üzerine yazılan dersi, bu parçasını okuduk. Altıncı işarete geçelim. Enbiya ve evliyaya Kur'an'ın tarif ettiği tarzda muhabbetin neticesi nedir peki? Giderek bakınız biz daha manevi e, hasletlerinden dolayı, yani görmediğimiz halde e, öğrendiğimiz halleriyle ve mahiyetleriyle sevdiğimiz peygamberlerden ve evliyadan bahsediyoruz. Kur'an'ın tarif ettiği tarzda onları sevebilirsek. Peygamberler deyince elbette onların başta serveri, reisi, alemin reisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere peygamberleri seviyoruz. Peygamberleri peygamberimizin kardeşleri olarak da seviyoruz. Bütün peygamberler kardeştir çünkü. yüz yirmi dört bin peygamber bir rivayette gönderilmiş. Bunların hepsini seviyoruz. Aralarında bir fark gözetmeksizin hepsini seviyoruz. La nüferriku beyne ehadin min rusulih. Biz aralarında fark gözetmeden hepsine iman eder, hepsini severiz.
Birini birinden bu manada muhabbet noktasında üstün tutmayız. Ya ben daha çok şu peygamberi seviyorum demeyiz. Sevgimiz hepsi içindir. Fakat elbette en safi, en yüksek makamda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyoruz. Çünkü bütün muhabbetler onun muhabbetinden geliyor. Ona da Cenab-ı Hak'tan geliyor. Ona Habibim dediği için biz onu seviyoruz. Ve o Habibi hürmetine bütün enbiyayı, kardeşlerini seviyoruz. Bize hak ve hidayeti getirdikleri için. Mesela bu e, noktada şu dua hemen hatırımıza gelir. Rabbena amennâ bima enzelte vettebaner resul fektubna me'aşşahidin. Biz bize indirilene ve bize gönderilen elçiye iman ederiz ve Cenab-ı Hak'tan bizi o iman eden şahitler zümresine yazmasını dileriz. Bizi onlar arasına katmasını ve kaydetmesini dileriz. Biz peygamberlere hepsine iman ettik ve hepsini seviyoruz. Peki bu sevgi Kur'an'ın tarif ettiği tarzda nasıl olacak? Bunu daha önce konuşmuştuk. Burada çünkü o kaydı tekrar hatırlatıyoruz işte. Nasıl olacağını konuştuğumuz için bu kaydı koyabiliriz. Bu şekilde seversek ahirette ne var diye. Keza bunun gibi evliyayı da seviyoruz. Allah dostlarını Allah onları seviyor diye seviyoruz. Allah'ın yakınlığına mazhar ettiği kullarını sırf Allah'a yakınlaştıkları için seviyoruz. Onları o sıfatla seviyoruz. Öyle diyelim. Şahıslarını tanımıyoruz. Hayatlarıyla ilgili çok belki bilgimiz yok. Hatta isimlerini say denilse biz belki isimlerini de sayamayız hepsinin. Zaten nasıl sayacağız? Verilen bir sayıya göre söyleyeyim. yüz yirmi dört milyon evliya nasıl sayacağız? Mümkün değil. Fakat hepsini ayrım gözetmeksizin seviyoruz. Çünkü onlar Allah'ın dostları. Allah onları kendisine yakınlaştırmış. Biz de onları seviyoruz ki biz de Allah'ın yakınlığına mazhar olalım diye. Onları aracı tutuyor değiliz. Onları bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın haşa yakınlığına bizi götürsünler diye seviyoruz. Dikkat edelim. Onları sevmek çünkü bizi Allah'a götürür. Çünkü onlar bize Allah'ı hatırlatıyorlar. Kur'an'ın tarif ettiği tarzda sevmek nasıl olacak? Bununla ilgili yanlış sevgi örneklerini konuşmuştuk. Daha önceki sohbetlerimizde yer yer. Peygamberleri Kur'an'ın tarif ettiği dışında nasıl sever insan? Bir kısım insanlar seviyor. Örnek, bir kısım Nasara Hazreti İsa'yı vahide tarif edilen şeklin dışında seviyor. Mesela teslisle ona velediyet isnat ederek seviyorlar. Allah'ın haşa Bir veletten müstahni oluşuna haşa inkarla seviyorlar. Onun o sıfatını inkar ederek seviyorlar ki o sevgi caiz bir sevgi, meşru bir sevgi değil. Çünkü Allah veletten müstahnidir. Allah'ın çocuğu yoktur. Dolayısıyla hiçbir kul onun makamına da yükselemez, uluhiyete yaklaşamaz. Haşa. Dolayısıyla biz onu uluhiyetten azledip, çünkü bütün mahluklar mabudiyetten uzaklık noktasında birdirler. Mahlukiyet noktasında da birdirler. Yani mahluk olarak halk sıfatından geliyorlar. Aynı şekilde uluhiyete yaklaşamazlar. Bu noktada da mahlukat eşittir. Peygamberler ne kadar yükselirse yükselsin uluhiyete yaklaşamaz. Haşa, uluhiyet sıfatlarını taşıyamaz. Ondan dolayı İsa Aleyhisselam'a ehli teslisin muhabbeti Kur'an'ın tarif ettiği muhabbet değildir. Bu anlamda Kur'an noktayı nazarında gayrimeşrudur. Aynı şekilde bir kısım Yahudilerin bir kısım Yahudilerin Üzeyr Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu demeleri onların Üzeyr Aleyhisselam'ı sevmeleri anlamına gelmez. Onları seviyor yapmaz. Onlar aslında adavet ediyorlar. Çünkü Allah ve Üzeyr Aleyhisselam bundan uzaktır. Allah müstahni, Üzeyr Aleyhisselam da kuldur. İşte o gibi. Keza evliya içerisinden de bir örnek verelim. Hazreti İmam Ali, Peygamber Efendimizin bildirdiğine göre bir kısım insanlar tarafından İsa Aleyhisselam'ın görüldüğü gibi görülecek. Yani mesela bir kısım Rafızi İmam Ali'yi Allah'a olan yakınlığından dolayı değil, haşa Allah'ın onda göründüğünü söyleyerek sevecekler ve yoldan çıkacaklar. Bu muhabbet İmam Ali'ye karşı gösterilen bu çeşit muhabbet İmam Ali'nin de teberri ettiği, kaçındığı, istemediği ve Allah'ın rızası dışında bir sevgidir, batıldır. Evet, bu gibi. Bunları hariç tutarak şimdi Kur'an'ın emrettiği tarzda onlar bize Allah'ı hatırlatıyorlar, onlar bize hak ve hidayeti gösteriyorlar ve rehberlik ediyorlar diye sevmenin neticesi nedir? Evet, biz Kur'an'ın tarif ettiği şekildeki sevgiyi konuştuk bugün. Dışında var mıdır? Onu da söyledik örnekleriyle. Bu noktada duracağız. Bugün Muhabbet Denizi'nden bir katre olarak e, yaptığımız sohbetimizde e, özellikle dostları sevmeyi konuştuk. Dostları sevmenin cennetteki karşılığını konuştuk ve şimdi enbiya ve evliyayı Kur'an'ın tarif ettiği şekilde sevmekten söz ettik. Peygamberleri ve evliyayı, Allah'ın sevgili kullarını Kur'an'ın istediği tarzda sevmenin cennetteki karşılığı üzerine önümüzdeki katreye bırakalım sohbetimizi. İnşallah o katrede, o sohbetimizde bu faslı açalım. Cennette bunun karşılığını mütalaa etmek üzere buluşalım inşallah. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine ve muhabbetine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.